Şifa al, şifa al, şifa al, şifa al, şifa, şifa al, şifa. Heh.
<laughs> Lay lay lay. Asil asil asil.
Hı.
Neredesin? İzle beni.
Kaydı. İzliyorum.
İzliyor musun şu an?
İzliyorum izliyorum. Oy.
Benim main karakterim bu. Senin ulti neydi ya?
Benim ulti seni alabiliyorum ağzıma. Ya da başkalarına, düşmanı da alabiliyorum.
Ne diyorsun oğlum?
Düşmanı da ağzıma alabiliyorum.
Değil misin?
Evet.
<laughs> Peki abi.
<laughs>
<laughs>
Asil alsana.
Taylan'ın ağzı büyükmüş abi.
Al bunu, al bunu, al bunu.
Oğlum vur ha.
Oğlum hepsini ben alıyorum lan.
Ya oğlum yeter salak salak.
Kanka sana bak vallahi sana salıyorum bu arada. Sen alamıyorsun oğlum. Neyse katayı ben ağzıma alırım, boş ver.
Katayı ağzına alsan.
Al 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 bunu, al bunu.
Alırız alırız. Oğlum orası hiç şey değil ya.
Ne?
Merkezi değil.
Kanka ama bayağı gelişti onun arkası falan. Şey.
Neye gelişti?
Kanka o şey Starbucks falan filan var dersin yani.
<laughs> Tam da oğlum. Burada Starbucks var, Bakin de var mesela. Bakin.
Bakayım ne oğlum?
Bakayım ne oğlum?
<laughs>
Oğlum kahve şey
Ya oğlum.
kahveci işte.
İsim olsun diye koymuşlar evin oraya.
Ağzıma alacağım. Aldım ağzıma.
<laughs> At at buraya at buraya at. Sal bana sal.
Ne oğlum?
Al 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 bunu, al bunu. Ya orospu çocuğu.
Ya tamam. Oğlum biriniz geğirdi mi yoksa oyundan mı geldi o ses?
Yok geğirmedim.
Abi <laughs> bir an kokusu geldi diye sandım.
Aslı sen mi geğirdin?
Hayır.
Oğlum Tahm Kench geğirdi <laughs> gerçek sandım. <laughs> Taylan.
Yalarım. Lap yaladım. Gel gel Ege, ağzıma aldım seni. Çıkıyoruz buradan.
Gel gel at beni. <laughs>
Ya hayır, niye çıktın?
Aslı sana kaç vurdu?
Ne bileyim.
Ne bileyim diyorsa tektir kanka.
2700 vurmuş.
<laughs> Benim canım 1800 kanka.
Lan bu ne oğlum?
Kaç kaç kaç. Kaç yarrağı yedik.
<laughs> Kurşuna dizdiler beni orada. Aa beyler win aldık beyler.
Ya beni aldık kanka.
Geldi win geldi.
Yeah.
Evet.
Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Az kanka ne yapıyorsun?
İyiyim, siz ne yapıyorsunuz?
İyi kanka takılıyoruz.
He,
Mordekaiser oynuyor.
sen de oynuyorsun.
Asilciğim. Ben kafama göre. Ege'yle bot kule yapıyor.
Yaz elemanı görmen lazım. Üste var ya lane kaybetmiyor.
Valla.
Harbi zaten Smurf'ten geldim ben.
Sıfır
Şey
Smurf'tan geldi ya. Main'i
Ha.
normalde
Diamond 3 kanka.
tabii
Oh. Hayırlı cumalar.
4 oldu adam ya.
İyi. Kestin kestin. W'un yok mu? Ah be abi. Neyse tutuştur ölecek herhalde.
Bu niye ölmüyor abi? Delireceğim. Hiçbir hasar veremiyorum adama.
Helal. <laughs>
Gel bir tane daha gelecek buradan.
Gel gel. Aha.
Yine öldük ya. Yine öldük ya.
İşte.
Abi yeniyoruz ama <laughs> ben niye hiç yeniyormuş gibi hissetmiyorum?
<laughs>
Yok yok yeniyoruz.
Ne yapıyor kanka bu?
Ya oğlum.
Abi şunu al bunu al.
Kanka bu tek atıyor. Amına kodum karakteri tek atıyor.
Fizz değil mi?
Kanka sikeceğim bak bunu. İkidir Fizz geliyor karşımıza ya kanka.
Oha kanka çok güçlü ya.
Kaç.
Abi bu ne bu ne bu ne bu ne?
Kill aldığında bütün takıma bölüyor parayı yani. Hepsine aynı paradan veriyor.
Ay.
Oğlum adamı hasar verdikçe adamın canı artıyor dedi.
Bu ne oğlum? Geldim.
Yine geldi ya.
Ultim yok, ultim yok. Oynayamıyorum orayı.
Kanka girmiyorum ben.
Ne oluyor orada? Ha, ha.
Geldim geldim geldim.
Bana gelin, bana gelin, bana gelin. Arkasındayım.
10 saat skill atamıyorum.
Abi yine geldi ya. Git git git.
Helal.
Bak kanka böyle bile tek atıyor bak bak.
Asil gene öldü.
Bak kanka ben bu adama geldim full candım. Full candım ben bu adam.
Garen geliyor, Garen geliyor. Olabilir yani.
Gelsin gelsin
Gelsin baba.
Keseriz keseriz.
gelsin gelsin gelsin.
O ne?
Kesin şunu.
Oğlum ben niye tek yiyorum?
Oğlum ne oluyor?
Aa dur, ne oluyor oğlum ya?
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Tarihi ben nasıl kestim?
<laughs> Oğlum maça bak.
Neyse iyi aldık iyi aldık hiç sıkıntı yok. Kaç kaç Ege kaç Ege kaç Ege kaç.
Oğlum ben bunlara damage veremiyorum ki.
Ege kaç kaç.
Kanka
Oğlum nasıl kaçayım?
Kaç.
adam 3 item, 3 item. Allah kahretsin, 3 itemle adam beni kesiyor. 3 itemim var. Çatıyor ya. Oh! LoL oynamak hiç stres değil harbi.